Aşk gibi aydınlık ve ölüm gibi karanlık. Bir yoldayım ben anne, bıktım usandım artık. Sevdiğimi benden aldı o zengin yaratık. Sen gittiğin günden beri dünyam oldu karanlık. Ne yaptım söyle, ne yaptım, beni ellere sattın. Üç kuruş kadar da yeri kalmadı, seni attım. Gözlere perde inmiş, ölüm geliyor ve gülüm. Senin bana verdiğin hep acı çile zulüm. Sen benim yarınlarımdın ama şimdi sövdüm. Engelleri aşamıyorum sanki hepsi gördüğüm. Aşkta sınıfta kaldım, ben yapamadım be gülüm. Sokaklardayım, siz de gelin bu halimi görün. Halimi hatırımı sorma bir daha, ölsem bile sen gelme mezarıma. İstemiyorum seni, bunu sok kafana, istiyorsan sen alsın kafama. Yarınlarımın da tek umudumdun, bırakıp gittin sen son buldun. Sen bu şeridime tek bir yoldun ama sen bu aşka noktayı koydun. Çok seviyordun bitiremiyordun ama sen bu kalbe gerçeği sordum. Sevmiyordum dedi, bir anda dondum. Dondum ben, ay yaş oldum.
Yazdım yine ben aşkımı dinle, sensiz olmaz ne olur gitme. Senin için ben giderdim ölüme ama sen bırakıp gitmeden önce. Gül gibi sevdim ama sen soldun, bırakıp gittin sen ecelim oldun. Sen seviyorsan ben takmam ki, sevmiyorum ben artık yoruldum. İsyan evet isyan bizde, biz yazıyoruz ve dinleyin sizde. Hani eski aşklar hani nerede? Mutlu olacaktık biz de ileride.
2012 Diyarbakır Çekim Rekord Ferhat Rap SonFLow Diyarkent Familya Special for Ceren Dursun, Nurşen Turan, Jia.